Oğlum bunların kamerası.
Beyler iyi akşamlar.
Oğlum yemiyoruz mu? Şimdi Özgür Hoca konuşma gitti. Hadi Mert. Mert. Mert yemin duasını oku. Oğlum onlar çaba gelmemiş. Ha gelmiş.
Göztepe'ye Hizmet Derneği. Düzeltiyorum. Nezdinde tüm yönetim kuruluna ben teşekkür ediyorum. Ayrıca bize e, bu güzel yerde misafir eden bizim gazinosuna da teşekkür ediyorum. Sizlere de şunu söylüyoruz. Sadece bulunduğunuz ligde şu anda çok iyi işler başararak geldiniz. Biliyorsunuz futbol sonuç endeksli bir iş ama siz altyapıda, altyapı eğitimi çok uzun bir süreci kapsıyor. Bu sürecin sonunda özellikle sizi profesyonel takıma hazırlamak için biz eğitimler veriyoruz. Bu eğitimin sonucunda tabii ki kupalar almak, kulübü temsil etmek, bir yerlere getirmek çok önemli. Ama bu eğitimin sonunda çok daha fazla çalışarak, bugün geldiğiniz noktadan çok daha ileri giderek, en önemlisi de o Göztepe formasını statta profesyonel takım düzeyinde sırtınıza geçirerek temsil etmek çok önemli. Şu an sezonun ortasındayız. Sezonun ikinci kısmında da aynı başarıyı sizden bekliyoruz. Aynı başarıyı tekrarladıktan sonra sezon sonunda buraya kupayla gelip kupayla beraber de o yemeği yemek istiyoruz.
Bu akşam balık yemek.
Ee, hepinize ben hepinize şu anki performans için teşekkür ediyorum. Yemeği düzenleyen tüm e, yönetim kuruluna, abilerimize ve misafir eden, tekrar bizi misafir eden bizim gazinosunun sahiplerine teşekkür ediyorum. Ee, Ali abimiz burada sizlere bir şeyler söylemek istiyor. Kendisine veriyorum sözü.
Hepiniz hoş geldiniz. Fazla vaktinizi almayayım. Bir keyifli yemek yiyin arkadaşlar. Ee, tebrik ediyoruz sizi. Çok mutlu olduk başarınızdan. on birde on bir yaptınız. Allah razı olsun hepinizden. Göztepe'ye Hizmet Derneği Yönetim Kurulu burada. Biz e, sizin sonunuza kadar arkanızdayız. Son full desteğiz. Sizden bir şartımız, kupayı alın gelin ama okul hayatınıza önem verin. Eğitiminize önem verin. O daha bizim için önemli. Tebrik ediyorum. Başarılarınızı devam ediyorum.
Muhammed çok memnun olduk. Başarıların devamını diliyoruz.
Hadi görüşürüz.
Yok bir şey yok. Geç, normal iyi akşamlar diyoruz arkadaşlar.
Hadi iyi akşamlar.
Memnun olduk gençler.
Teşekkür ederim.
Devamlı başarılar.
Özellikle. Ne yakışıklı olmuşsun sen böyle.
Tebrik ederiz gençler. En golcü kim? En golcü? En golcü kim?
En golcü mü? Kubilay. Değil mi?
Bilal mi? O velisi burada, velisi burada.
En çok gol atan Kubilay mı?
Gel gel. Velisi burada Kubilay.
Nasıl durumu? İyi mi? En, en golcü. İyi akşamlar Mert.
Kim? İyi akşamlar gençler. Adı ne yoldaş?
Enes nasılsın?
Kubilay. Kubilay. Bunu, bunu yeğeni sen misin? <laughs> Benzemiyor da. Memnun olduk gençler.
Yol, yoldaş. Sağ olun abi.
Hakan Kaptan. Memnun olduk.
Yarın görüşeceğiz seninle. Hiç bana yalakalık görüşeceğiz.
Ayaklarına sağlık. Hocam.